Evet sevgili dostlar, çok özel iki gezegenin Merkür ve Mars'ın çok kıymetli iki yıldızla, sabit yıldızla kavuşumu var bu hafta. Sabit yıldızlar kozmik enerjileri, kadersel döngüleri son derece yüksek şekilde aktive etme potansiyeline sahiptirler. Ve Vega ve Alya yıldızları şansı, bereketi, bolluğu, tanınmayı, hayatımızdaki fırsatları daha yoğun şekilde önümüze koyma potansiyelindedirler. Ve bu kavuşum Perşembe günü gerçekleşecek bir dolunay sırasında yine çok yoğun şekilde aktif olacak. Bu hafta Perşembe ve Cuma, Çarşambadan itibaren hayatınızda beklemediğiniz noktalarda güzel fırsatları alma, hayatınızda şans kapılarının açılmasıyla ilgili yine çok güzel enerjilerin aktif olma potansiyeli var. Remediler bölümünde, YouTube'da, genel etkiler bölümünde, remediler bölümünde bunu nasıl daha rahat kullanacağınızı, nelerden faydalanacağınızı da ayrıca anlattım. Güzellikler, bolluk, bereket, şans sizinle olsun.